Evet, bugün sezonun son sürüşü. Tekneyi şimdi öbür limana götürüyorum. Çıkartmaya gidiyorum. Bu sezonu burada tamamlıyorum. Buradan tekneyi çıkaramıyorum. Onun için şimdi başka bir yere götürüyorum tekneyi çıkartmak için. Denizde dalga ve çalkantı var. Bu sezon pek tadını alamadık. Şu an on dokuz nokta dokuzda motor. yirmi saati bile tamamlayamadık. Şimdi ben çıkarken yirmi saat olacak. Bakımı daha yeni tamamladım bu sezonda. Bir dahaki seneye Allah büyük diyorum. Bu sezon pek binemedik. İnşallah seneye bineceğiz. Ben biraz erken çıkarttım tekneyi aslında. Havalar daha iyi gidebilirdi. Ama bu çekmiş olduğum vakfa desteği balıkçıların olduğu yer teknenin anasını ağlattı. Yan tarafımızdaki insanlara toros bağlatmadan, şey, tutmaca bağlatmadan tutmuşlar. Yanaşma izni vermişler. Onlar da geldi benim teknenin lastiğini mastiğini aşındırdı. Yani benim seneye olan bakımlarım biraz ağır olacak. Lastiği falan hep değiştirmem lazım. Yani öyle kullanılır da ben haz almıyorum teknede öyle eksiklerden. Onun için onları falan halledeceğiz artık. Şu an güzel güzel dalgada boğuşuyoruz tabii. Bir de o ileriye gideceğim ben şimdi. Tekneyi çıkarmak için. Bu sezon benden bu kadar. Binen arkadaşlara kazası belası sürüşler diliyorum. Allah yolunuzu açık etsin. Görüşmek üzere.